Merhabalar herkese. Bir ürünümüz daha var şu an. Tanıtımını yapacak olduğumuz Furkan Toys'un, şu şekilde gösterelim. FR 59830 model olarak piyasaya girdi. Işıklı, müzikli, uzaktan kumandalı 12 volt çift motorlu bir ürün. Burada şarj aleti kutusu mevcut. Burada kumandası mevcut. Kumandasının kabı vesaire. Şöyle dönsün biraz yavaş yavaş. Açılır kapanır kapıları var. Dört tekerleğinde amortisörleri mevcut. Arka iki tekerinden çekişi var. 12 volt uzaktan kumandalı bir ürün. Müzikleri çaldığı zaman ışıkları yanacak şekilde tasarlanmış. Görüyorsunuz. Şöyle biraz yukarıdan.